Toparlarsam arkadaşlar. Böyle bir sistemin kurucusu oldunuz. Hocalar oldunuz, akademik danışmanlar oldunuz. Biraz sonra sizden bir sözlü dönüt isteyeceğim. Ben bunu aslında yazılı olarak gönderdim sizlere. Dedim ki 1,5 yıl oldu. Bu sistemi bana bir şey söyleyin. Yeni kurulanlar var, Afrika topluluğu gibi. Onlar için demiyorum. Eski kurulanlar. Dedim ki bana dönün bir şey söyleyin. Bu neredeyiz, nereye gidiyoruz, ne yapacağız? Çok böyle az arkadaşlarınızdan şey geldi. Hocam sağ olun, gayet güzel oldu, derli toplu oldu. İşte artık üniversite kampüsü değildik. Herkes birbirini tanıyabiliyor. Ondan sonra topluluklar vasıtasıyla birbirimize ilişki kurar olduk falan. İşte kimisi dedi ki efendim işte eskiden böyle çok adam yerine konulmuyorduk öğrenciler olarak. Şimdi işte etkinlikler yapıyoruz. Hocalarımıza konferans verdiriyoruz, oturum başkanlığı yaptırıyoruz. Bütün bunların içerisinde artık okulda bir saygın yerimiz oldu. Dolayısıyla herkes bize artık farklı bakmaya başladı falan gibi çok olumlu. Kimisi işte Avrupa'dan, işte kimisi Amerika'dan, işte şöyle ilişkiler kurduk, şunları yapıyoruz gibi böyle ulusal, uluslararası, işte Birleşmiş Milletler Topluluğu'nun başkanı burada mı? Burada galiba, evet. Böyle ulusal, uluslararası gibi çok önemli bir şeylerin yapıldığı, böyle dönütlerin oldu. Bunları gördük. Ama genelde bir hala o klasik anlayış, ya işte bir otobüs ver de bir gezelim şuradan, hani şuraya da gidelim falan. Bizim şeyimiz o değil arkadaşlar. O değildi. Bunu anladınız. Ama içinizden bazı topluluklar da var. Bakanla gidip efendim mülakat yapabilen, iletişim kurabilen yapı da bu işin içerisinde oldu. Şimdi bütün bunların hepsinin bir toplamı bir fark oldu, bir fark. Yapılanmada bir fark. İşte bu farkı korumak, kollamak, muhafaza etmek, ondan sonra içselleştirmek ve üniversitemize mal etmek. Bu tamamen sizin elinizdeki bir konu arkadaşlar. Sonuçta bunun ben tasarlayan ve sonunda da böyle çok böyle rahat bir ortamda olmamak kaydıyla, çok rahat olmamak kaydıyla efendim işte önümüze gelenlerle oluşturduğumuz bu yapıdan dahi çok olumlu dönütler aldık. Gelelim bunun şimdi önümüzdeki sene yaşatılması hususuna. Artık bir yürütme kurulu kurduk. Yürütme kurulundaki bazı arkadaşlarımız da burada. Bu kurduğumuz yürütme kurulunu bu sene toplayamadık. İşte tekrardan geçen sene gibi 40 bin kişinin önüne o Avrasya Stratejik Araştırma Topluluğu nerede? Behlül.
İşte bir şeye çok değer verirsen böyle oluyor. Onu acilen beni bir görsün. Geçen sene yarışmada birinci gelmişti. Bu sene ses soluk yok. Geçen sene Uygur Türkleri ile ilgili bir yine bir Avrasya. Kadir Hoca burada mı? Ertaç Çelik? Yok. Geçen sene bakıyorsun bir el acık bir varlık gösteren bir şekilde bir pıs deyip batırıyor. Ha, yani şeyde boş durmuyor. Şeytan da boş durmuyor yani. Ha, böyle bir şey. Biz bir şey yapmaya çalışıyoruz. Birileri de aman buna nasıl tokoz koyuyoruz. Koy kardeşim ya, ne yapacaksın? Yani. Buyur at. Yani aman faydalı bir şey yaptırırız. Aman, aman çocuğun faydalı bir şey olur yani. Şimdi bak geçen senenin yılı, bu sefer bunlar ses soluk yok. Yeni yenisi böyle gidiyoruz. Ama hani deniyor ya, inanmış 3-5 insan zaten yeterli bu sayıda. Ben arkadaşlar önümüzdeki dönem için sizlere verdiğim söz, birinci, ikinci, üçüncüye laptop sözü vermiştim. Ben gene sözümde duruyorum. Yani sistemini tam tamamlamış, tamamen sistemin içerisinde faaliyet gösteren topluluklara laptop ve deniz kenarında bir tatil, bir kamp sözü vermiştim. Bu bir laptopumuz gene. Şimdi bu şeyi ne zaman verelim arkadaşlar? Bu aranızdaki yarışmayı ne zaman yapalım biz? Eylül'de mi toplanıp yapalım? Yoksa yine burada bir toplanıp mı vereyim? 1, 2, 3 yazın okulun başında mı yapalım? Ben şöyle bir şey diyorum. Bu sene bu Soma deprem oldu. Felaketler yaşadık falan. Yağmur yağıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda tadı tuzu yok bu işin. Ben derim ki önerim. İki yol. Verin derseniz Haziran'ın 20'sinde okulun kapandığı gün 1, 2, 3'e yani dergisini çıkaran, sistemin içine girmiş, efendim tanıtma videosu olan, etkinlik videolarını yerine koyan, tam sistemin içine girmiş olan topluluğa ilk 3'e videosunu vereyim. İsterseniz de, bakın bu bir yol olsun, isterseniz okulun açılmasında Eylül'de bu yarışma devam etsin Eylül'e kadar. Siz de kendinizi bir derleyin, toplayın. Ondan sonra isterseniz Eylül'de verelim. Demokrasi en güzel rejimdir. Şimdi diyenler, Eylül'de diyenler. Bir parmak kaldırsın, ben uyalım. Eylül'de diyenler, mesele anlaşılmıştır. Demokrasi gerçek peki. Şimdi diyenler, 3-4 kişi, demokrasi en güzeli Eylül'de. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Hiç kendimden bir şey yok. Sen dur şimdi atlama, senin birinci olacağın belli değil daha. Hemen kendi kendine. İki tane fazla olan şimdik diyor hemen. Oğlum dur, sabırlı ol. Allah Allah. Demek ki şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi oy birliğiyle demokrasi çok güzel bir rejim. İnsan fıtratına o kadar uygun bir rejim ki. Bak gördüğünüz gibi çoğunluk Eylül dedi. O zaman Eylül'de okul açılır açılmaz toplanıyoruz. 1, 2, 3'e laptop veriyoruz. Şimdi yeni öğrenci toplulukları merkezimiz var. Bu merkezde güzel 50 tane dolabımız var. Bu dolap, çocuklar en önemli şeyi söyleyeyim. Bu dolapta sizin anahtarı sizde olacak. Burada her türlü eşyanızı saklayacaksınız. En önemlisini söylüyorum. Şimdi burada bu size bir nimet işte. Buraya geleceksiniz, dolabınız bu olacak. Artık kendi aranızda isterseniz amatör anlayışta spor yapma imkanı. Fikstürünüzü çekeceksiniz. Ne turnuvası düzenlemek istiyorsunuz? Atıyorum tenis. Ne düzenlemek istiyorsunuz? Futbol. Bizde olanlar. Ne düzenlemek istiyorsunuz? Basketbol. Ne düzenlemek istiyorsunuz? Satranç buradaydı. Onlar da ayrı bir yerdik. Satranç. Elimizde. Kendi aranızda şeyi çekin. Kur'an'ınızı çekiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben etkinliğinizin bir tanesi bu olsun. Biz 500 kişilik bir arkadaş topluyuz. Kendi aramızda tenis turnuvası düzenledik. Birinci gün bu bundan fikstür çekmesini bilmeyenlere bizim Özgür Beden Eğitim Bölümü mezunudur. Buradan gelip bir fikstür nasıl çekilir? Buradan yardım alabilirsiniz. Tamam. Sizi kendi arasında eşleştirecek ve hangi gün, hangi saatte, ne zaman efendim oyun oynayacağınızı, oynayabileceğinizi söyleyeceğiz. Biz de buraya tembih edeceğiz. Diyeceğiz ki bu arkadaşların tenis turnuvası, bunların voleybol turnuvası, bunların basket turnuvası, bunların futbol turnuvasıdır. Bu saatlerde bu arkadaşlarımızın turnuvası. Siz de ne yapacaksınız? Kendi arkadaşlarınız oynarken gelip onlara tezahürat yapma, onları tutma, her neyse. Amatör anlayışta böyle bir sistem. Onun için herkesin bu manada isteklerin bir dolabının olması gerekiyor. İşte şimdi biraz sonra burada bir kura çektireceğim. Kime çıkarsa ya da istekli gönüllü spor faaliyeti yapmak istiyorum, biz yaparız diyen topluluk başkanları elini kaldırsın. Şöyle ben bir göreyim. Kaç topluluk başkanımız var? Şöyle bir bakarsak 50 olmazsa herkese veriveririz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Çocuklar hiç kuraya bile gerek yok. Burada şu gelmenin avantajı.
Yani burada olan topluluk başkanları zaten 50 tane dolabımız var. Demek ki 50 kişi parmak kaldırmadığına göre herkese biz burada bir dolap anahtarı verebiliriz. Böylece bu toplantıya iştirak edenlerin bir dolabı olmuş olur ve en kısa zamanda hangi branşta faaliyet göstereceksiniz onu da belirlersiniz. Oynamak isteyenlerin sayılarıyla beraber fikstür çekilir. 2014-2015 yılının etkinlik planına bunu koymuş olursunuz. Nasıl? İyi mi?